Dev Köstebek adlı T B M tünelleri işte böyle birleştirdi. Görüntüler Mahmut Bey Mecidiyeköy Kabataş metro hattı çalışmalarının merkez noktalarından Eyüp Veysel Karani istasyonundan. İstanbul'da yerin altı demir ağlarla örülmeye devam ediyor. Avrupa yakası trafiğini rahatlatmak adına yapılan Mahmut Bey Mecidiyeköy Kabataş metro hattındaki kazı çalışmalarının yüzde yetmiş beşi tamamlandı. Dev Köstebeğin tünelleri birleştirdiği son çalışma Eyüp Veysel Karani istasyonunda bir törenle gerçekleştirildi.
Mecidiyeköy'den yerin altında kazı çalışmalarına başladı. Arkamızda gördüğünüz bu dev köstebek adlı makine ve bir buçuk yılın sonunda Eyüp'teki Veysel Karani istasyonuna ulaştı. Ve bu sayede Tekstil kentten Mecidiyeköy'e kadar tüm tüneller birleşmiş oldu. Hattaki kazı çalışmalarının yüzde yetmiş beşi de tamamlandı.
Bin kilometre hedefli bir metro ağı dolaşım sistemi gibi yer altında ve zannediyorum on on beş milyon insan yer altında hareket halinde olabilecek.
on dokuz istasyondan oluşan hat Beyoğlu, Beşiktaş, Şişli, Kağıthane, Eyüp, Gazi Osman Paşa, Esenler, Bağcılar dahil olmak üzere toplamda sekiz ilçeyi yerin altından birbirine bağlıyor.
on dokuz istasyondan oluşan hattın toplam uzunluğu yirmi dört buçuk kilometre ve hizmete girdikten sonra örneğin bir yolcu Mahmut Bey'den yola çıkarsa Mecidiyeköy'e yirmi altı buçuk dakikada, Kabataş'a ise otuz bir buçuk dakikada gidebilmiş olacak.
Yarım saat içerisinde Bağcılar Beşiktaş'ta kavuşacak. Direkt hatla, tek hatla sahile ulaşmış olacağız.
üç nokta yedi milyar liralık dev bir bütçeyle inşa edilen metro hattında günde bir milyon yolcu taşınacak. Hat, önümüzdeki yıllarda hizmete girmesi beklenen Kabataş-Üsküdar Yürüyüş Tüneli, Taksim Füniküler Sistemi ve Bağcılar-Kabataş tramvayla entegre olacak.
Front and back of the train.
Entegrasyon çalışmaları sona erdikten sonra Mecidiyeköy Alibeyköy yedi buçuk dakika, Mahmut Bey Yenikapı otuz dokuz buçuk dakika, Mahmut Bey Sarıyer Hacı Osman kırk beş dakika, Mahmut Bey Üsküdar kırk sekiz buçuk dakika, Mahmut Bey Sabiha Gökçen Havalimanı doksan beş buçuk dakika olacak. Mahmut Bey Mecidiyeköy Kabataş metro hattının iki bin on sekiz yılının ortalarında hizmete açılması bekleniyor.